Kayıt.
Hepiniz hoş geldiniz. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı Bilim Felsefesi seminerleri toplantılarımızın bugün ilkini yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Ben konuşmacıların geçmiş, özgeçmişlerine çok fazla girerek zamandan harcamak istemiyorum. Ancak bu toplantıların serencamı nasıl geliştiğiyle ilgili bir iki kelam etmek isterim. Malumunuz ben psikiyatri hekimiyim. Bir tıp adamıyım. Bir tıp adamı olarak uğraştığımız hastalara klinik pratikte yaptığımız işlemler, eylemler, müdahaleler, muameleler var ama her zaman bunun arkasında bilimsel düşünüş, bir diğer bilim alanları gibi bir problematik. Rahmetli Ayhan Hoca'dan hatırladığım bir söz var. Stanley Kopp'tan naklederdi. Tıp sanatlarının en eskisi, tıp bilimlerinin ise en yenisi olarak tavsif ederdi psikiyatriyi. Yani psikiyatri acaba bilimin neresinde, sanatın neresinde, felsefenin neresinde? Bu tartışmalar zaten günlük pratiğiniz içinde yürüyor. Ancak haliyle bir yönüyle de araştırmacı kimliğiniz var. Klinik pratikte bile araştırmacı kimliğiniz olmasa karar vermeniz gereken ortamlar var. Bir hükme varmak. Halbuki biliyoruz ki İbn Sina'da benzer problemleri yaşadı. Efendime söyleyeyim Aristo yaşadı, Hipokrat yaşadı. Bu karar vermenin zorluklarıyla ilgili hatta güzel bir de aforizması vardı. Vita brevis ars longa diye başlayan juridicum difficile diyor. Yani hüküm vermek de zor. Experimentum difficile, karar vermek. Karar vermek kısmı oldukça zor. Ancak günümüz koşullarına geldiğinde psikiyatri bir ilim olma, ilmi bir hüviyet kazanma mahiyetini ispat etmek sadedinde diğer bilimlere benzemek istiyor. Hal böyle olunca çok fazlasıyla uygulayıp çok da farkında olmadığınız hekimlik pratiğinde ardında bir felsefeye dayanıyor. Yani yaptığınız araştırmaların ardında bir metodoloji problemleri ortaya çıkıyor. Çok geniş anlamıyla biyolojinin bir alt dalı olarak ampirisizmi sıklıkla kullanıyoruz. Ama bunlar ne kadar kifayet ediyor bu hüküm vermemize, ne kadar şey çıkartıyor, bunlardan bir anlam çıkartıyor, ne kadar hakikate ulaştırdı bizi? Bir problem alanı. Benim duruşumu izah etmeye çalışıyorum. Bunların arasında gezerken asistanlık yıllarımda az sonra size metinden birazcık okumaya çalışacağım. Bir kafa karışıklığı doğuyor. Neye dayandıracağız bu bilgiyi diye. İster istemez yolunuz sanatla, edebiyatla, felsefeyle, psikolojiyle, biyolojiyle, matematikle, mantıkla, tıpla hepsiyle kesişiyor.
Böyle olunca da birbirinden değerli şahıslar arasında böyle bulunmak, o yüzden bu organizasyonu tertip etmek de büyük bir onur vesilesi oldu şahsım adına. Özellikle bu sorularımıza cevap ararken bir Şahin Uçar'a rastladık. Şahin Uçar da tarih filozofu olarak içinde kelamın, semantiğin, mantığın, fiziğin, efendime söyleyeyim, değinilmesi en zor ufuklarına çıkıp bunların arasından bir güzel kelamla bunları ifade ettiğini görünce burada o kelama bir beden giydirmek işlevini üstlenmek son derece iftihar vesilesi oldu şahsım adına. Dediğim gibi bu girizgahı da çok uzatmak istemiyorum vakitten tasarruf etmek adına. Ancak hani bir başlangıç olsun, söze bir başlangıç olsun diye şu benim vakti zamanında yazdığım tezimin giriş kısmını okumak istiyorum. Buradaki problemlere değinerek bir açılış yapmak istiyorum. Seyri şöyle olacak toplantılarımızın. En azından bugünkü toplantıda Şahin Hocamız ilk bir saatinde bir konuşmasını yapacak. Ki bu konuşmada şöyle bir yol haritamızı çizdiğimiz bir şey var. Alabilir miyim oradan hocam şunu? Hemen kabaca bir izah edeyim. 4 tane temelde kısmı var ama her birine biz ikişer haftalık ayırdık. Maalesef bu yetmeyecek bir süre. Bunu da çok farkında olarak. Ancak bunları daha sonradan bir şekilde bu video kayıtların deşifresi yahut da daha sonra eklenecek annekslerle, eklerle kitap şeklinde de yayınlamak amaçlarımız arasında. Birinci bahis olarak Mind gelecek. Burada egosunu, quisunu konuşacağız. Peşinden knowledge, perspektifler. Peşinden oryantasyonu konuşacağız. En nihayet son başlık olarak da projeksiyon, vizyon, Future of the Humanity başlığı altında bir müzakerelerimiz olacak. Evet, şöyle başlamıştım vakti zamanında ben tezime. Bu konuların hepsini de kapsayacak şekilde buradaki soru alanlarının hepsini ortaya çıkaracak, tahrik edecek şekilde şöyle bir giriş yazmışım. Toy bir asistanken henüz uzman olmaya aday bir uzman adayı olarak. İnsanoğlunun eşyanın hakikatini anlama çabası kendini bilme, kendini anlama anlayışıyla zorlukta zirveye çıkmış ve bu beynin beyni anlaması çabası bir şekilde aslında kendi içinde de totolojik bir hal, bir mahiyet arz ediyor. Descartes'la belirginleşen o zihin-beden dikotomisi matematiğin de buhranlarından biri olarak tanımlanan ve sonsuza dek de çözülüp çözülemeyeceği esrarlı paradokslardan biri gibi duruyor. Bütün Giritliler yalancıdır, söyleyen Giritli Epimenides.
Psikiyatri alanında bunun yansımaları ise psikiyatri biliminin ne olduğunu tanımında kendini bulmuştur. Az önce naklettiğim Stanley Cobb, psikiyatri tıp sanatlarının en eskisi, tıp bilimlerinin ise en yenisidir derken aslında zihnin nasıl çalıştığı, davranışlarımızı neyin ve nasıl belirlediğine dair sorunun cevabına beyin vesilesiyle algılanan hayat denen bu muammanın sosyolojik, psikolojik, antropolojik gerçekler ve biyoloji üzerinden nasıl farklı katkılarla şekillendiğine işaret etmekteydi. Ben bunu yazarken Gazali ve Doğu'da Gazali'nin ve Kipling'in demiştim ama hocamın katkılarıyla Hakim Senai'den olduğunu anladığım Firlerin pek malum bu yedi kör adam ve fil hikayesi var. Bunların nesnesi fil değil de insan beyni olduğunda hal daha da bir çetrefilleşmekte ve psikiyatride tartışılması gereken bazı perspektifler, paradigmalar ve psikiyatrik formülasyonlar ortaya çıkmakta. Çünkü psikiyatri sadece ne olduğunun üzerinde çok uzlaşılamayan normalle uğraşmıyor, aynı zamanda anormal insan davranışlarıyla uğraşıyor. Buraya bir hemen parantez açıp psikiyatrideki normalliğin günlük pratikte hala en net tanımının, eşiğinin, eşik değerinin aslında işlevsellik olarak vurgulandığı bir modern anlayışın içinden geçmekte olduğumuzu da söyleyeyim. Yani bir kişinin sosyal, ailevi, mesleki işlevselliği, bu faaliyetlerinde işlev görüyor olması bir işe hastalık dedirtiyor, dedirtmiyor. Halbuki klinik pratikten farklı olarak bir de bu işin adli boyutları var. Adli psikiyatri pratiği yapmış biri olarak da o zaman daha büyük filozofik sorular ortaya çıkıyor. Normal ve anormal sınırlarını çizmekte. Adli pratikte olduğunda işin içine cezai müeyyideler de giriyor. Hatta daha ötesinde işte hürriyet gibi, insanın hürriyeti gibi, insanın şuuru gibi, özgür iradesi, hür iradesi var mı yok mu gibi meselelerin çok tartışılmasının zeminin olduğu bir ortam oluşuyor adli psikiyatrik uygulama olduğunda. Evet, bu çerçevede psikiyatri uğraş alanında ne oldu sorusuna cevaben bir fenomenolojik yaklaşımla tasvirini yapıyor. Tabiatını, şiddetini ve ortaya çıkaran etkenleri inceliyor ve ortaya bir nozoloji koyuyor ki bununla ilgili de çok büyük problem alanı var. Benim adıma bu seminerler dizisinde çok istifade edeceğim. Hatta buraya dediğim gibi serencamı beni getiren önemli felsefi problemlerinden birisi psikiyatrinin klasifikasyon meselesi, taksonomi meselesi. Bu taksonominin içinde ta Cantor'a kadar giden bir takım açmazlar ve çözümsüz işte deymumet problemi, kontinuum problemi gibi problemler ortaya çıkıyor. Kategorilerin kendi içinde durduk yere prolifere olması da bir araştırma açısından da problem. Tanıyanlar bilirler. Biraz istatistik ve epidemiyolojisiyle ilgileniyorum psikiyatride.
En nihayetinde şu anda hastalıkları tanıma biçimimiz olarak elimizde kullandığımız, belki psikiyatrinin hipertrofik bir biçimde kullandığı, diğer tıp branşlarında aslen aynen kullanmaya devam ettiği yegane enstrüman bunu tanımlamak için. Ama öte yandan bakıyorsunuz bu taksonomi, sınıflama, bizzat kategorize etme, bizzat dilin, lisanın da bir hususiyeti. Orada da bir sürü totolojik hususiyetler çıkıyor. Sizi hakikate ulaştırmak adına bir kısım engeller olmak sadedinde. Evet, bu taksonomiden sonra bu teoriler yardımıyla bu durum için ne yapılabilir? Yani tedavi hususiyetleri için ve bunun gerçekleştirme ihtimali nedir? Yani seyir özellikleri, prognoz özellikleri için. Gene bir parantez açayım. Prognozu deyince de tıp yapıyorsanız içinde Eflatun olmadan yapamazsınız. Her gün anamnez alıyorsanız. Yani anamnez dediğiniz iş bizzat idealar alemine, efendime söyleyeyim, bir göndermeyle yaptığınız bir ameliye nihayetinde. İçinde Eflatun da var. Ve fakat biz bunu çok daha günlük pratikte işte prognoz diyoruz. Orada kestirip atıyoruz. Detaylarına girmiyoruz. Bu toplantılar vesilesiyle buralardaki problemli alanlarımızda gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Evet, bir seyir özellikleriyle bakıyoruz. Bu yolla ortaya koyduğumuz psikiyatrik formülasyonu bazen hastayı hastalığının nesnesi olarak gören hastalık perspektifinden görüyoruz ki buna göre kıyaslama ve ilişkilendirme yoluyla yeni gerçeklerin keşfedilebildiği, hastalık tiplerinin nozolojik klasifikasyona tabi tutulabildiği, hastalığın tarifine, etiyolojisine ve seyrine ölçülebilir olana odaklanıldığı ve psikiyatrın hastaya uzman bir gözlemci olarak yaklaştığı bir perspektiften bakarak yorumlar. Etiyoloji konusunda nörotransmitter, biyokimyasal veriler, bünyevi hususiyetler gibi biyolojik tabana odaklanır. Bazen de hastaya beyinden çok duyuş, düşünüş ve davranış olarak ürettiklerine odaklanan hastalık hayat hikayesi perspektifinden bakar. Böylece psikiyatrın da katılımcı gözlemci olduğu, yaşananların o insana özgürlüğü içinde anlam bütünlüğünü sorgulayan bir perspektifle bakarak yorumlar. Böyle olunca mecburen bir takım paradigmalar ortaya çıkıyor. Paradigma dediğimiz açıklayıcı, bunun da üzerinde konuşuruz toplantılar sırasında. Açıklayıcı bir model üzerinde kurulu kuramın yapı ve fonksiyonunu izah eden kuramdan daha kapsamlı bir örgü. Modern psikiyatride mevcut 4 tane hakim paradigma var. Psikodinamik yönelim var, nesne ilişkileri kuramı, davranışçı yönelim var, burada kognitif davranışçı yaklaşım, biyolojik paradigma var, burada nöropsikiyatri. Biyopsikososyal yönelimde ise bütünleşmemiş biyopsikososyal paradigma olmak üzere hakim paradigmalar şu andaki mevcut psikiyatriyi yönlendiriyor. Evet, bunların içinde bir biyolojik yönelim var ki köken itibariyle Cerrahpaşa Psikiyatri biyolojik yönelimi üzerine kurulmuş ve onun üzerine devam eden bir kürsüdür.
Bunun kökü ta insan bilmelidir ki neşe, hoşnutluk, gülme, sporlar, acı, üzüntü, karamsarlık ve matem yalnızca beyinden gelir. Beyinle sezer, onunla bilgi edinir, görür ve işitiriz. Aynı organla deli ve çılgın olunur diyen Hipokrat'a kadar gidiyor. Şimdi bu tartışmalarımız sırasında beni heyecanlandıran, buradaki toplantıları güzel kılan şeylerden biri de tamamen bunları tartışılacak olması. Belki adlandırmadan başlayacağız. Zihin ne diyeceğiz, akıl mı diyeceğiz, şuura ne diyeceğiz, şuurun mahiyeti ne diyeceğiz, şuur üzerinde çok fazla konuşacağız. Ve daha da önemlisi bununla ilgili bilgi, bu bilginin değeri, bununla ilgili epistemoloji ve hatta belki oradan çıkacağız ontolojisi üzerine bir takım fikir mütalaatında bulunacağız katılımcıların tüm itibariyle. Evet, diğer tıbbi hastalıkların tanımlamasına göre bir süre gecikerek psikiyatrik hastalıkların tanımlamalarının yapıldığı dönemler Kraepelin'le yeniden altı çizilen biyolojik psikiyatri, psikiyatrik hastalıkları diğer hastalıklar gibi görür. Etiyolojisinin bulunamadığı durumlarda bile psikiyatrik hastalığı kestirilebilir tabii bir seyri olan bir sendrom olarak ele alır. Etiyolojisinin bulunamadığı durumda bir gün bunun ortaya çıkacağını düşünür. Zamanla her sendromun ilişkili beyin yapısı veya fonksiyonuyla ilişkisinin tespit edileceğini öngörür. Deneylerde genetik bağ, reseptör işlevleri, beyin görüntülemesi gibi vasıtaları kullanır. Tedaviler mümkün olduğunca ilaçlar gibi, elektrokonvülsif tedaviler gibi, ışık tedavisi gibi, bazen psikoşirurji gibi somatik yani bedensel tedavilerdir. Bu da ayrı bir bahis, üzerinde muhakkak duracağız. Soma, beden yani ve zihin ikilemi üzerinde somanın ne olduğuyla alakalı da. İşte bu psikiyatrideki farklı paradigmaların varlığı, körlerin fili tanımı analojisindeki gibi kıyaslanacak olursa bilimin diğer alanlarında da çok önemli olan epistemoloji yani bilgi edinim felsefesi, bilgi felsefesinin önemi ortaya çıkıyor. Bu konuda da güzel konuşmacılarımız var, güzel katkılarda bulunacaklar muhakkak. Üç temel epistemoloji en azından bizim bakış açımızda: objektivizm, subjektivizm ve konstrüktivizm. Objektivizmde bilgi edinen ve bilgi edinilen nesneler arasında net bir ayrım var. Bilgi edinenden bağımsız olarak var olan nesneler hakkında ampirik gözlem ve mantıksal çözümleme yoluyla bilgi edinilebilir. Objektivizm deterministik bir anlayışa, aynı metodolojiyi kullanan ve aynı mantık temellerini uygulayan farklı bilgi edinicilerin aynı sonuca ulaşabileceğini garanti eder. Günümüz psikiyatrisinde hakim psikoloji ve epistemoloji dolayısıyla objektivizm. Psikiyatrinin bilimsel hüviyet kazanmasını geciktirici bir etki, rol oynadığı söylenebilecek subjektivizm ise hakikatin ve gerçekliğin, o anki gerçekliğin bilgi edinenin gördüğüne, hissedebildiğine ve arzuladığına indirgendiğini varsayar. İçe bakış, introspection yani, ki bununla ilgili de konuşacağız. Bilgi üretmenin temel yoludur ve metodolojik aynılık aranmaz.
Veyahut da önemsenmez. Psikiyatrinin konusunun gözlemlenemez, ölçülemez ve ampirik olmayan ve yeniden üretilemeyen tabiatı nedeniyle bilim olma hüviyetini kazanma sürecinde de baskın olarak subjektivizmin ön planda olması şaşırtıcı görülmemeli. Konstrüktivizm diğer epistemoloji, buna göre nesnel gerçekliğin bilgi edinenin kurduğu yapılarla etkileşim içinde olduğunu varsayıyor. Bu manada insanların tüm fikirlerin önem taşıdıklarını savunuyor. Konstrüktivizmde herhangi birinin hayata dair varsayımlarının doğrudan ispatlanamayacağı anlayışı subjektivizmden temel farkını ortaya koyuyor. Klinisyenler hiçbir zaman objektif gözlemci olamazlar, zira yaptıkları gözlemlerde ayrık olmaları mümkün değildir. Aynı zamanda işin içine giriyor. Margaret Mead'ın vardı bununla alakalı sibernetik toplantılarında girdiği antropolojik araştırmalar sırasında girdiği alt kültürlerin içinde bulunmasının bizzat etkilerinden dolayı oradaki davranışlar, düşünüşler çok fazla değişiyor olmasına vurgu yapmıştı benzer şekilde. Konstrüktivist açıdan kişilik eş öneme sahip bilgi edinilen, yani aktör, bilgi edinen, gözlemci ve kendini gözleyen olmak üzere üç bileşenin birbiriyle etkileşimiyle oluşur. Psikiyatride geleneksel yaklaşımlar aktörün başkalarına ne sahnelediğiyle ilgilenirken işte Kohut gibi, Adler gibi, Kelly gibi bir kısım otörler <clears throat> konstrüktivist epistemolojiyle yol almış ve aktörün kendini nasıl yapılandırdığı ve başkalarınca nasıl yapılandırıldığı üzerine durmuşlar. Yine bu cümleden olmak üzere demişim. O zaman şu Namık Kemal'in dörtlüğü gelmiş. Kimse takdir edemez alemde kendi mahiyetini reyi ile münhasır vasıta yürüyet iken göremez kendini dide bile diye. Yani mealen görmek için yaratılmış, görmek için dizayn edilmiş bir organ olmasına rağmen göz dediğimiz şey kendi kendini göremiyor. Buna bir dışarıdan bir şey lazım. Yahut da bana çağrışım yapmış, gene o zaman söylemişim. O da bugünkü günlerde Şahin Hocama olsun. Marifet iltifata tabi, müşterisiz mal da zayidir diyor. Onun güzel bir kitabının ön sözünde de yazdığı üzere. Biz de bu pazarda bir müşterisi var bunun demek için de bu toplantıları toplamış bulunuyoruz. Müşterisiz mal olmasın, zayi olmasın diye. Bu noktada hakikatin tespiti için bir aynaya, işte bizim speculum mentis'e ihtiyaç var. Oradan da adımız da oradan geliyor. Zihnin aynası diye bir kimin kitabıydı hocam aldığımız?
Collingwood.
Collingwood'da zaten vardı değil mi? Collingwood'un kullandığı bir terminoloji.
Collingwood'un öyle bir kitabı var.
Ama bir aynaya, yani bir dıştan bildiriciye yahut da ihtiyaç hasıl olmak